Herkese merhaba, ben Ceyhun. Ee, bugün Crash oynuyoruz. Ee, iki bölüm arasında yanlışlıkla bunları yapmışım. Ya iki bölüm dediğim yaptım, unutmuşum. Olsa yeniden yaparız. Yaparız. Hiç sorun olmaz. Sen konuş konuş. Crash, Coco. Ailecek bize mesaj vermeye çalışıyor. Mesaj. Boş verin onu. Hiç görmediniz. Bilmiyoruz öyle bir şey. Bunların gölgeleri oluyordu. Boşa geldi. Ee, arkadaşlar böyle oynuyoruz da bak. Bu hacı amca mesela bizim tam bir gerizekalı. Ee, böyle oynuyoruz oynuyoruz. Bize yorumlarda laf edenler var. Lütfen arkadaşlar böyle yapmayın. Kötü çekiyorsan videoları, sana göre kötü geliyorsa izleme. Bunu bana küfür etmenle rahat falan değil. Git kötü video çekiyorsun de tamam. Onu da bile deme yani. Diyenlerden nefret ediyorum. Zaten bilgisayarda oynuyoruz oyunu. Dedim var ya, epic fail mi yaptım? Araba şöyle de götüne. Ne ölüyorduk. Hem de can kazanmış olduk böyle. Güzel işte.
Atar bizi ya böyle. Ne yaptım? Bir şey yaptım beyler. Hayatı tesbih yapmışım. Ding ding digi digi ding dong ding dong ding dong digi digi. Oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben aslında bunları oynamayı pek düşünmüyorum. Hemen bitirelim hatta şunu. Hadi be, son anda mı? Checkpoint'i de anlamıştık. Uhu, koptuk beyler. Var mı aranız? Anam. Dedim ölüyor muyuz? Sen bitti beyler. İlk defa bu kadar süper oynuyorum. Uhuhu. Gerçekten çok güzeldi. E, kutu umurumda değil. Sevişin bakalım siz. Kutu gerçekten umurumda değildi. Önemli olan bunu yapmaktı. Gerçekten güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu partı da burada bitirelim. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Aha, bu arada yani videomuz kısa olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ben bunu ayarlayacağım. İlk videom diye biraz kısa olsun dedim. Görüşmek üzere. Bay bay.